Kardeşim doyduysan kalkalım artık.
Dokunma bana, 3 günlük yiyeceğim.
Ye oğlum ye.
Değil mi Zehra anne ya? Oğlum bekar adam sayılırım ben sonuçta.
Atma. Fahriye var.
Fahriye mi? Onun kendine faydası yok. Anca süslensin püslensin.
Evlenince karın yapar sana çeşit çeşit kahvaltılıklar, böyle ballı kaymaklı doya doya yersin oğlum.
Doy doy. Anneni doy. Öpeceğim Zehra teyze. Allah be.
Allah seni kahretmesin be.
Ye aslanım benim, ye ye.
Yiyeceğim tabii oğlum. Allah Allah. Boğdun zeytine boğdun.
Nezahat kimmiş kızım? Aa, komşu. Biz geldik Zehra. Hoş geldiniz. Ay hoş geldiniz. Ayakta kalmayın, geçin şöyle hadi.
Afiyet olsun çocuklar.
Bu dosyaları Ahmet Bey'e vereceksiniz.
Günaydın.
Getir.
Vallahi ne iyi ettiniz de geldiniz.
Çaylar da geldi.
Gülter böreği zahmet etmişsin kardeşim ya.
Yok canım, ne zahmeti. Hep beraber yeme içme gibisi var mı?
Yok tabii. Beraber olunca iyi oluyor değil mi?
Hadi afiyet olsun.
Bu transferi geciktirmeyin, olur mu?
Bugün gönderiyorum. Bu arada geçen yılın bilanço dökümlerini istemişsiniz.
Evet.
Hepsi burada.
Günaydın.
Günaydın. Bunu daha sonra Onur Bey'e verirsiniz.
Onur Bey?
Mali danışmanımız. Sizi yeni müdürünüzle tanıştırmadılar mı?
Hayır.
Onur Bey, Figen Hanım.
Memnun oldum.
Ben de.
Benden pek hoşlanmadı.
Geç otur. Onun derdi seninle değil.
Onun derdi benim babam.
Kerim amca.
Kerim Arcıoğlu hiçbir zaman yaşlandığını kabul etmeyecek.
Vay, zevkli adam.
Öyle. Annem güzel kadındır Onur.
Pelin ne yapıyor?
Bilmem, sabah konuştuğumda iyiydi.
Terslemedin değil mi kızı? Ne dedin ona?
Sadece dinledim Onur. Pelin konuşmayı çok seviyorum.
O zaman şöyle sorayım. Telefonu nasıl kapattın? Yani en son ne dedin?
Seni seviyorum dedim.
Macit sen ne yapıyorsun biliyor musun? Fena halde aşk acısı çekiyorsun. Ama daha bu işlerde yenisin, eline yüzüne bulaştırıyorsun. Aklında bulunsun. Çivi çiviyi sökmez.
Faiz Bey de gelseydi keşke.
Sabah erken çıktı, bankada işi varmış. Şu ekmekten bir dilim alabilir miyim?
Oğlum sen okula geç kalmıyor musun?
Önemli değil anne. Biraz daha kalabilirim.
Ne iyi oldu böyle hep beraber.
Ben bakarım.
Ay.
Sürpriz.
Neriman sen de bana çay koy kızım.
Ay Neriman zahmet etmeseydi Nezahat getirir.
Ne olacak Zehra? O da bu evin kızı sayılır.
Özlem?
Şinasi olanlara inanmayacaksın.
Ne oldu aşağıda?
Ay ben bakayım.
Ne oluyor ya?
Şinasi gidelim mi?
Gidelim Özlem. Niye geldin Özlem?
Kötü mü oldu?
İyi oldu.
Nezahat kimmiş gelen kızım?
Şinasi ile Cihan çıktılar anne.
Onu demiyorum. Daha önce gelen kimmiş?
Okuldan...
Şinasi'nin manitası gelmiş.
Çaylar da buz oldu.
Hala kalkalım mı artık?
Kalkalım kızım.
Nereye kalkıyorsun canım? Nezahat şey yap bize. Kahve yap.
Tamam kızım tamam. Daha sonra içeriz kahveyi. Hadi yürüyün.
Şu kahve içmek de bir kısmet olmadı.
Olur olur inşallah. Hadi Şahika.
Ay, ay olmadı ki böyle.
Yürüyün. Yürü Şahika.
Hadi başka zaman inşallah.
İnşallah.
İnşallah inşallah Zehra. Hadi hoşça kal.
Arnika'dan puf puf.
Arnikam benim.
İnternette uçak bileti parayla 300.